10. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 42. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 42. Mıknatısın çevresindeki bölge yönerge, aşağıdaki metinden yararlanarak soruları cevaplayınız. Fizik öğretmeni Ali, elektrikle yüklü bir cismin etrafında elektriksel alanın bulunduğunu biliyorsunuz. Peki demir, nikel ve kobalt gibi maddeleri çekebilen mıknatısların sahip olduğu bir alan var mıdır sorusuyla derse başladı. Öğrenciler, elektrikle yüklü cisimlerde olduğu gibi mıknatısların da etki edebildikleri bir alanın olabileceğini söylediler. Ali öğretmen sınıfa seslenerek, mıknatısın etki ettiği bir alanın olduğunu nasıl kanıtlarız sorusunu yöneltti. Cevap veren olmayınca dolabından çıkardığı çubuk mıknatıs ve pusula ile gösteri deneyini düzenledi. Görsel 1. Deneyde pusulaya çubuk mıknatıs yaklaştırıldığında pusulanın saptığı, çubuk mıknatıs pusuladan uzaklaştırıldığında ise pusuladaki sapma miktarının azalarak etkisiz hale geldiği görüldü. Ali öğretmen daha büyük bir mıknatıs kullanarak deneyi tekrarladı ve mıknatısın etki alanının arttığı gözlemlendi. Ali öğretmen, mıknatısın etki edebildiği bu alan manyetik alandır. Manyetik alanın birimi Tesla'dır. T ile gösterilir. Elektriksel alanın varlığını gözlerimizle göremiyoruz, ancak manyetik alanın varlığını gösterebiliriz, dedi. Daha sonra beyaz bir kağıdın üzerine demir tozlarını döktü ve mıknatısı kağıdın altına tuttu. Mıknatısı tuttuğunda görsel 2'deki görüntüyü elde ederek, demir tozlarının kutuplar bölgesinde yoğun olmak üzere mıknatısın etrafında oluşturduğu bu çizgiler manyetik alan çizgileridir. Bu çizgiler N kutbundan S kutbuna doğru yönelirler. Birbirlerini asla kesmeyen bu çizgiler 3 boyuttan oluşurlar, şeklinde açıklama yaptı. 1. Yukarıdaki metinden yola çıkarak manyetik alan kavramını açıklayınız. Cevap: manyetik alan, bir mıknatısın kuvvetinin etkili olduğu alandır. 10. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 42 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.